İsmail yeğenim küçükken yaklaşık 5 yıl önce ben evde kendi kendime klavye çalarken böyle bir müzik hevesi vardı İsmail'de. O ışığı görüyordum İsmail'de. Bu sebepten dolayı düğünlere gelmeye başladı benimle. Yoğun bir talep var İsmail'in üstünde. İsmail şu an genelde davul çalıyor. Olağanüstü bir performansı var. İsmail evde klavye ben çalarken hani klavye tuşlarını bozar falan. O manadan ben İsmail'i yanaştırdım klavyeye. Davulu verdim o zaman eline. Küçük bir davul vardı evde. İsmail çala çala, bir de bu yaşta küçük küçük yaşta müzik kulağı da var.
Aynı sırada okulda da çok başarılı. Kendi başına. Yani ne kadar olan başarı varsa hepsi kendi yeteneğidir. Halay başladıktan sonra İsmail zaten artık İsmail'i bulamıyoruz yani. Bir ay bir bakıyorsun halay başında, bir bakıyorsun davulu çalıyor. Yani anlayacağınız ortalığı şenlendiren İsmail'dir. İnsanlar tepki göstermiyor bu konuda. Aksi takdirde yeteneğini çok konuşuyorlar. Böyle alkışlayan insanlar var.
Davul çalmayı çok seviyorum. Oyun oynamayı çok seviyorum. Yani böyle çok hiperaktif birisiyim. Bir anda çok hevesliyim davul çalmaya, halay çekmeye, klavye çalmaya falan. O anlarda çok zevkliyim yani o işte tarz tür şeylerde. Prematüre geldim dünyaya ve çok seviyorum bu tür davul çalmayı. Küçükken 2 yaşındayken amcamın yanında çalabiliyordum. Azıcık çalabiliyordum. Şimdi güzel çalıyorum. Kendi kendime öğrendim. Birazcık amcamın katkısı bana yetişebiliyor. Güzel çalıyorum ve hiç heyecanlanmıyorum. Şaşırıyorlar. Bazıları video alıyor, bazıları fotoğraf çekiyor. YouTube'a ve Instagram'a, TikTok'lara falan. Yani böyle güzel bir mutluluk hissediyorum. Klavye öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenemiyorum. Mesela amcamın şu an bana katkısı yetişebilirse çok iyi olur. O da elinden geleni yapıyor. İsteyenler var, istek istemeyenler bazıları istiyor, bazıları istemiyor yani. Çalmasını da çok istiyorum ve isterlerse şimdi de çalabilirler.
İsmail prematüre doğdu. 6 aylık 650 gram dünyaya geldi. İsmail doğduğunda doktorlar, hani ben sürekli ağladım, büyümez, hani ölür falan yaşamaz diye. Doktor bana söyledi, bir tane doktorumuz vardı. Bana dedi ki hiç merak etmeyin, İsmail çok fırlama olacak. Hatta yaşadığına binlerce kez şükredeceksiniz. Şu an öyle, gerçekten çok hiperaktif. Hiç yerinde durmuyor. Düğünleri aşırı seviyor. Düğünlere gitmese hani küçüktür diye bazen yollamak istemiyoruz ama aşırı tepki veriyor, gitmek istiyor. Davulla çok aşırı yeteneği var. Her şeyden önce amcasını çok seviyor. Amcasının da katkıları var ama yetenek tabii ki İsmail'in. Kendi başına amcası müzik aletleriyle uğraşırken hani şey yaparken sürekli gidip çalıyordu. Böyle biraz büyüdüğünde amcası farkına vardı. Davul çalmayı çok seviyor. O şeyden yana yeteneği çok büyük. Bu yaşta büyük bir yetenek. Yani biz tek değil, herkes düğünde görenler bazen arıyorlar. Çok güzel, çok büyük bir yetenek. Herkes öyle bir sahip olamaz. Hani ekstra bir ders almadı, hiçbir şey yapmadan kendi yeteneğiyle gurur verici, gurur duyuyorum. İnşallah daha güzel günlerin olmasını istiyorum. Halkımız da inşallah böyle küçük çocuklar bu yeteneğe sahip olduğu için yani çok görünmüyor. Binde bir. İnşallah o da Daha güzel günler onu bekler.